Şimdi spor yaralanmalarının nedenlerini ikiye ayırıyoruz. Bir dış etkenler, ikincisi sporcunun ya da spor yapan kişinin kendisinden kaynaklanan nedenler. Dış etkenler daha çok kontrol altına alabildiğimiz yaralanmalardır, yaralanma nedenleridir. Çünkü bunları biz bir şekilde sağlayabiliriz, düzeltebiliriz. Halbuki kişinin kendisinden kaynaklanan nedenler ise kontrol altına almak biraz daha güçtür, biraz daha zordur. Hatta bazen de imkansızdır. Onun için spor yaralanmalarına biz önlenebilen ama ortadan kaldırılamayan yaralanmalar adını veririz. Dış etkenler denildiği zaman bir kere yapılan sporun tipi, türü önemlidir. Yani hangi spor yapıldığı. Bunlar örneğin kontak spor dediğimiz temas sporlarında yaralanma daha fazladır. Örneğin işte futbol, basketbol gibi birebir mücadeleyle olan yaralanmalarda yaralanma daha fazladır ama kayak gibi ya da ne bileyim binicilik gibi olanlarda yaralanma daha azdır ama daha ciddi de olabilir. Onun için spor tipi önemlidir. Ne kadar kontak varsa iki kişi arasında veya takımlar arasında temas varsa o kadar yaralanabilir. İkincisi kullanılan malzemelerdir. Başta ayakkabı çok önemli spor yaparken. Mutlaka spor yapan kişinin ayağına uygun ayakkabı giymesi gerekmektedir. Kendi yaptığı spora ve niteliğine uygun ayakkabılar kullanması gerekir. Kullanılmış, yanlış kullanılmış ya da uygun olmayan ayakkabılar ciddi sakatlıklar, kalıcı problemler oluşturabilir. Yine diğer bir neden spor yapılan yerin niteliğidir. Örneğin sentetik sahalar, ülkemizde de çok yaygın olan halı saha yaralanmaları çok ön plandadır. Çünkü normal doğal ortamlara göre sentetik ortamlarda her zaman yaralanma riski yüksektir. Çünkü absorpsiyon dediğimiz yani kuvveti emme ya da kayganlığın fazla olması sentetik sahalarda daha fazladır. Bir de zaten sentetik sahalarda özellikle halı sahada dar alanda kalabalık kişi birbiriyle yakın temasta spor yaptığı için ülkemizde biz de pratiğimizde çok ciddi halı saha yaralanmaları görüyoruz. Onun için sentetik sahada, halı sahada spor yapılmasının çok uygun olmadığını söylüyorum. Ben kendi adıma bu bütün dünyada da böyle düşünülüyor. Sentetik sahalar uygun yapılmayan sporlarda ciddi yaralanmalara neden oluyor. Yani halı sahada top oynamayın ya da halı sahada spor yapmayın mesajı alınmaması gerekiyor. Ancak dikkat etmek gerekiyor. Ve halı sahalarında niteliklere ve standartlara uygun yapılması gerekiyor. Başka bir neden dış nedenlerde spor yapılan ortamın durumudur. Örneğin işte karanlık ortamlar, tozlu ortamlar, çok sıcak hava, tam tersi çok soğuk hava. Yani hava koşulları ve spor yapılan ortam önemlidir. Bunlar da sporcunun yaralanması için önemli nedenler oluşturur. İşte sıcak çarpması gibi, su kaybı gibi ya da soğukta, aşırı soğukta kas krampı gibi vesaire. Bunların hepsi ortamın yeriyle ya da ortamla çok ilgili olanlardır. <clears throat> Kabaca dış etkenler denildiği zaman bunlar anlaşılıyor. Tabii bu dış etkenleri başta da söylediğim gibi kontrol altına almak ya da düzenlemek ya da bir şekilde Planlamak daha kolay oluyor. Onun için biz dış etkenleri eğer yönetimimiz altında olursa spor yaralanmalarını azaltabiliriz. Yine dış etkenlerden biri antrenman şeklidir. Antrenmanın niteliğidir. Çünkü antrenman ayrı bir bilim olarak hem spor yapan kişinin hem de antrenör dediğimiz çalıştırıcının elinde olan bir uygulamadır. Onun için antrenman ağırlığı önemlidir. Antrenmanın süresi, örneğin kuvvet antrenmanlarına zamanında geçme önemlidir. Sporcuyu tanıdıktan sonra çeşitli şekilde aktivitenin arttırılması gerekir. Onun için dış etkenlerin içine antrenman bilgisini de koymak gerekir.